Dünyada ilk kez Afrika'da görüldü ancak hızla on üç ülkeye birden yayıldı. Omicron varyantından söz ediyoruz efendim. Tabii hal böyle olunca mevcuttaki aşı ve tedavi yöntemleri ne kadar etkili sorusu da akıllara geldi. Bunu düşünmeye başlamışken Pfizer şirketi bir açıklamada bulundu. yüz gün içerisinde daha etkili bir doz üzerinde çalışılacağı bilgisi geldi.
Den letzten Rest hier noch rauszukriegen.
Dünya koronavirüsün omikron varyantına karşı teyakkuzda. Afrika'dan yayılan mutasyon için Dünya Sağlık Örgütü uyarıda bulundu. Genel Sekreter Ghebreyesus, durumumuz tehlikede dedi.
The emergence of the highly
Dünya Sağlık Örgütü varyantın hala birçok bilinmeyene sahip olduğuna dikkat çekti. Omikron'un bulaşma oranı, hastalık şiddeti ve enfeksiyon riskinin belirlenemediği açıklandı. Bilinen özelliği ise süper varyant Omikron'un kendi içerisinde otuz iki mutasyona sahip olduğu. İspanya ve Japonya ile birlikte omikron görülen ülke sayısı on üçe yükseldi. Ukrayna yedi ülkeyle sınırlarını kapattı. Amerika Başkanı Biden paniğe gerek olmadığını söyleyip seyahat yasağını gündeme almadıklarını ifade etti.
Forty some percent. I, I don't have.
Mutasyonun ortaya çıktığı Afrika'da bir haftada yüzde üç yüz otuz vaka artışı tespit edildi. G yedi ülkeleri Sağlık Bakanları Omikron'a karşı acil eylem çağrısı yaptı.
Probably it's, it's already in the
Mevcut aşı ve tedavilerin yeni varyanta karşı etkisi merak konusu. Amerikan Moderna şirketi aşılarının Omikron'a karşı zorlanacağını duyurdu. Pfizer ise Omikron varyantına karşı etkili bir aşı üretimine başlandığını, yüz gün içerisinde sonuç alınacağını açıkladı.
Gar nichts mehr. Ich warte.